Kul ettehaztum indallahi ahde. Yani Allah size bir ahit mi verdi, belge mi verdi? Nerede biliyorsunuz? Peki kaç gün kalacağız ya Rabbi? Cehennemde şirk koşuyorsan halidine fiha ebeda. Ebedi bir şekilde. Halidine fiha ebeda. Öyle yok. Yok. Ondan dolayı Allah Tebareke ve Teala bizlere bildiriyor ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sakındırıyor. İşte kul ya Muhammed onlara hel indekum min ilmin fetuhricuhu lena. Yani sizde bir ilim var mı? Yani bizim bilmediğimiz olan bir delil var mı ki bize göstereceksiniz? He? Var mı? Bir burhan, bir delil. Ve bu gösteriyor ki delilsiz kesinlikle bir kişi konuşmaması gerekiyor. Delil. Abdullah İbn Mübarek diyor ya el isnadu andi mined-din levlel isnadi lekâle men şâ'e mâ şâ. Benim yanımda diyor İslam ilmi dine dayalı, yani delile dayalı olan bir dindir. Bu delil ilmi olmasa dileyen dilediğini söyleyecek. Ondan sonra ne olacak? Diğer enbiyaların şeriatları bozulduğu gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı da bozulacak. Demek ki delilsiz konuşan reddedilir. Körü körüne bağlanmak olmaz. Kim olursa olsun. Bir yerde bir kişi sohbeti var. Anlatıyor işte şu şöyle baktım böyle. Uydurma. O uydurma, o uydurma atıyor, tutuyor. Hep delil sordu, delil sordu, delil sordu. En son dedi ki ya ben delil makinesi miyim? Nereden getireceğim ikide bir delil, delil, delil? Ya sen Allah adına konuşuyorsun. Elbette bunları bilmen gerekiyor. Getireceksin. Din adına konuşan olan bir kişi Allah ve Resulü adına konuşuyor. Öyle. Olmaz. Delilsiz konuşmayacaksın. Ve körü körüne hiçbirine tabi olmayacaksın. Olmayacaksın. Günümüzdeki mesela tarikatlar. Yani Sübhanallah bakıyorsun böyle ya bid'at mı dersin? Ya bid'at bırak, şirk bile var ya. Hepsi mi? Vallahi belki %99. Şirk bile var tarikatlarda. La ilahe illallah. İn tettebi, çünkü adam diyor ki benim şeyhim diyor hata etmez diyor. Öyle diyenler yok mu? Çok. Hatta bir hocamız sormuş, bir münazara olmuş. Ya şeyhin diyorsun ki hata etmez, hata etmez, hata etmez. Şeyhin sana namaz kılma derse ne dersin? Demez diyor. Ya biliyoruz demez ama dediğini farz et. Demez. Ya dediğini farz et. Vallahi demiş ki kılmam. Bu ne demek? Şeyhini Rab edindi. Rab edindi.
Hatta birçok مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ bihi min sultan, Allah'ın indirmediği olan birçok ibadetleri yapıyorlar. Zıplayanlar, uçanlar. Bu ne ya? Kur'an ve sünnet çizgisinde oldun mu dört dörtlük olursun Allah'ın izniyle. Ama git sor onlara, ben de Kur'an ve sünnet. Nerede? Nerede? Evet. İn tettebi'ûne illa zan, işte hel indekum.